Evet arkadaşlar, yeni videoyla sizlerin karşısındayım. Bu videoda gerçekten önemli bir konuyla alakalı sizlere bilgi vereceğim. Kanal konseptini bir süredir Legendary zindanlar atarak dolduruyorum. Ama yalnız bunun devamı çok fazla gelebilirdi çünkü her videoda sadece bir tane Legendary zindan bitirebiliyorum 100 kat oynayarak ve bunu çok hızlı yaparsam minimum 10 dakikanın üstüne çıkıyor. Şimdi buna rağmen ben full kanal konseptini bununla alakalı yapmak istemedim. Çünkü toplamda ben bu zindanları 24 kere girdim. Videosunun 8 tane videoda toplamda 7 tane aynı item çıktı. Ve ben o videodan sonra 2 tane eksiğim vardı sadece Legendary çıkmayan. Bir tanesi zırh, bir tanesi şu kasktan çıkmamıştı. <clears throat> Ve ben arkadaşlar inat yaptım, bir daha yükleme yaptım ve bu iki tanesini bulmaya çalıştım. Gerçekten çok yordu. Toplamda 24 kere girdim ve tanesinin neredeyse 300-350 mantara yakın tuttuğunu varsayarsak bir 8-9K civarında toplamda, belki merak edeniniz vardır, mantar gitti ki zaten bu kurdan gittiği için de bayağı bir can yaktı diyebilirim. Onun dışında arkadaşlar full konsepti tamamladık. Yani Legendary zindanın gerçekten benim için en önemlisi Harry Potter zindanıydı bir büyücü olarak ve bunu tamamladım. Özellikle bu zindanların bir daha gelmemesi, şöyle gelmemesi, efsanevi zindan gelecek fakat bu konseptlerin her biri birer defa gelecek. Yani bundan önceki gelen Yüzüklerin Efendisi konseptini de alan bir kez alıyor ve devamında oyun süresi boyunca bir daha hiçbir şekilde alınamayacak itemlar onlar. Bunlar da aynı şekilde bir defa gelen ve alanın alabileceği, almayanın da bir daha hiçbir şekilde alamayacağı itemlar. O yüzden her konsept bir defa alınacak ve full artı full konsept bitirmiş char'ların gerçekten çok fazla değeri olacağını düşünüyorum ki zaten öyle de olacak. Onun dışında arkadaşlar efsanevi taşlarla alakalı bir soru gelmiş. Efsanevi taşlarla alakalı şöyle bir durum var. Toplamda bir defa Legendary zindanı tamamlayıp da Legendary item almamış bir kişi için Legendary taş açılmıyor arkadaşlar. Yani biliyorum bu kulağa birazcık kötü geliyor çünkü sonradan girenler ve bu yüzden de yetiştiremeyenler olmuş olabilir. Fakat üzülmesinler. Oyuna Legendary taş diye bir konsept geldiyse elbette ki bu Legendary zindanlarının da devamı gelecek demektir. Yani kalkıp da bir gruba Legendary'e dahil edildi diye taşları sınırsız açıp diğer gruba da kaçırdı diye sınırsız kapatıp oyunda adaletsizlik yaratacaklarını düşünmüyorum. Ve şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu Legendary taşların çıkma oranı Legendary itemlerin çıkartma sayınızla alakalı. Yani ne kadar çok Legendary item çıkartırsanız o kadar fazla Legendary taş çıkarma oranınız artıyor. Fakat ona rağmen ben de şu anda toplamda 60-65 tane arama içerisinde sadece gördüğünüz gibi 5 tane Legendary taş çıktı. Bu da neredeyse onda birden bile daha fazla, daha az bir şansımın olduğunu gösteriyor. Yani arayıp arayıp bulamayanlar ya bana niye çıkmıyor demesin. Gerçekten çok çok az bir şansı var ki ben bir de full oranlı neredeyse aratıyorum. Yani full 23-24 parça Legendary item bulduğum için full oranlı bir şekilde gelme oranı olmasına rağmen ben bu kadar zor buluyorum. Ama ona rağmen şöyle klana gelip de baştan sona baktığımız zaman hani herkese çok çok böyle aratma yapan herkese geldiğini görüyoruz. Mesela bu arkadaşımıza 2 tane gelmiş. İşte Sercan'a bir tane gelmiş. Motun'a bir tane gelmiş. Raptor'a daha gelmemiş. Yani şöyle hızlı hızlı geçeyim arkadaşlar. Hani bir bakın. Gerçekten çıkma oranı hani düşük olsa da gene de arkadaşlar çıkarmışlar. Yani şunu söyleyeyim. Herhangi bir oyun hatası falan yok. Gerçekten Legendary taşları çıkarmak oyun tarafından çok zorlaştırılmış durumda. Onun dışında bunun yanına bir tane ekleme yapacağım. Arkadaşlarımızdan bir soru geldi bana. Bu yükseltmelerle alakalı ben buna tıklıyorum ve işte yükseltme yapıyorum. Fakat klan bonusu full, bunun herhangi bir getirisi ya da götürüsü olur mu şeklinde. Arkadaşlar çıkıp bir hesabımıza tekrardan girelim. Yükseltmeler kısmında şuraya bir kez tıkladığınız zaman bu mantarı vermek istiyor musunuz? Çünkü zaten klan bonusları full diye bir uyarı çıkıyor. Buna tıkladığınızda sizden yükseltmeyi alır ve bunu sizin yükseltme kısmınıza ekler. Çünkü zaten biliyorsunuz ki yükseltmeler kişisel oluyor. Herkesin kendi yükseltmesi. Yani çıktığım zaman ben bu yükseltme değerlerini alarak çıkıyorum. O yüzden belki klanda bonus düşüşü falan yaşanabiliyor. Gittiğim klanda ben bunu çöpe attım diye düşünmeyin. Gittiğim klanda belki de bir bonusun ihtiyacı doğacak ve buradan o bonusu karşılayabileceksiniz. Tabii ki de basmanız eğer ki full oranlı bir klandaysanız gerekmez ve bunun size hiçbir getirisi olmaz. Ama yanlışlıkla bastıysanız da bu dünyanın sonu değil. Onun dışında klan peti ile alakalı bir soru gelmiş. Klan petinin olur nedir, işte görevlerin miktarını arttırıyor. İlk başta onu söyleyebilirim. Şurada gördüğünüz günlük görev normalde bir XP verir fakat buradaki kafanın sayısı kadar daha fazla XP verebilir. En fazla %25 oranında bir XP verir arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var.
Niye benim 411 seviyede burada 600 gözüküyor? Onu söyleyeyim. Ben bunu maksimum yükseltilebileceği kadar yükselttim. Gördüğünüz gibi burada da zaten pet tamamen yükseltildi yazıyor. 600 level'a kadar yükselttim. Fakat bunun maksimum olabileceği level ilk 25 kişinin, klandaki ilk 25 kişinin level ortalamasıdır. Yani 25 kişi alt alta toplanır level'ları 25'e bölünür ve bu level ona göre çıkar. Burada da zaten max seviye ortalama yazar. Bu ortalama dediği bu klandaki arkadaşlarımızın 25 tanesinin ilk 25 sıradakinin level ortalamasıdır. O yüzden biz level arttıkça buradaki pet de kendiliğinden artmaya başlayacak. Tabii ki pet seviyeniz yüksekse. Ama şöyle bir durum var. Mesela şunun üstüne geldiğimiz zaman mesela diyelim ki kata 370 pet yükseltmesi var arkadaşımızın. Şu anda 411 alabilirken 370 alıyor. Çünkü 370 kadar yükseltmiş. Bunu 400 level'ın 450 level'ın yukarısına çıkarttığı zaman da 450 level almayacak. Gene 411 level alacak. O yüzden ilk başta burayı fullleyip ondan sonra level olarak full orana yetişebilirsiniz, alabilirsiniz diyebilirim. Bunu peki neye göre seçmeliyiz onu da söyleyeyim. Klanınızın her bir üyesine bir defa bakın arkadaşlar. Klan liderleri için anlatıyorum bunu. Çünkü sadece klan liderleri değiştirebiliyor. Klanınızda en fazla olan sınıf hangisi ise, mesela diyelim ki en fazla zeka stadı olan sınıflar var. Çünkü savaşçı, büyücü, okçu diyemiyorum. Çünkü artık zeka stadı ya da güç stadı kullanan birden fazla sınıf olduğu için. Diyelim ki baktınız baştan sona kadar klanın yarısından fazlası, yani büyük bir çoğunluğu büyücü diyelim. O zaman sizin buraya maksimum verimi alabilmeniz için büyücü bir pet yerleştirmeniz lazım. Çünkü öyle ya da böyle zeka oranı yüksek olacak. Gördüğünüz üzere 76.000. Ben bunu bir savaşçı petiyle değiştirirsem şayet, diyelim ki hangisi savaşçı petiymiş? Şu herhalde bir savaşçı petiydi. Hangisi? Şu savaşçı peti olması lazım. Gördüğünüz gibi şuradan da göstereyim hatta yanlışlık olmasın. Topraktaki son pet savaşçı. Ben şimdi topraktaki son peti seçmeme rağmen buradaki bonus hala zeka veriyor. Yani siz bu petle buraya girerseniz zeka bonusu aldığınız bir klandan Savaşçı bir petle savaşırsınız. Yani hiçbir şekilde alınan bonustan, alınan stat'tan faydalanamazsınız. Bir savaşçının 76.000 zeka ile savaşması gibi düşünün. O yüzden klan ortalamanıza bakın. Kimin daha fazla, hangi statın daha fazla olduğuna bakın. Savaşçınız daha fazla ise klan içerisinde savaşçı bir pet kullanın. Eğer ki beceri basan bir sınıf ağırlığınız varsa beceri peti kullanın. Biz de şu anda büyücü stat dağılımı olan, zeka stat dağılımı olan bir dizilim var. O yüzden zeka stat dağılımı olan bir pet kullanıyoruz. Zaten fark etmişsiniz. Yani eğer ki yaparsanız fark edeceksinizdir. Arada bayağı bir fark oynayacak. Bu bilgilendirmeyi de böyle bu videonun arasına sıkıştırayım. Arkadaşlar bu arada Exodia 3 klanımızda dolmaya devam ediyor. Toplamda 27 tane arkadaşımız gelmiş. Burada Ruyux arkadaşımız sağ olsun zindanlar yaparak size yardımcı olacak ve buradaki klanın bonusunu %200'e, buradaki gibi %200'e çıkaracak ve bu da bu klanda kasan biriyle Exodia 3'te kasan biri arasında hiçbir fark olmaması demek. Hemen sonrasında ben oraya geleceğim ve bu sefer de klan portalını tamamlayacağım. Klan portalını tamamladıktan sonra da arkadaşlar klan bonusunuz, yani kapı bonusunuz %50 olacak. %50 kapı bonusu olan şu anda serverda iki tane klan var. Bir tanesi Exodia, bir tanesi Exodia 2 arkadaşlar. Şu anda başka bir klanın mesela Savaş Sokağı'nın falan %50 değil. Sadece iki klan bu bonuslardan full oranlı faydalanabiliyor. Aynı şekilde Exodia 3 klanını da %50 klan bonusuna getireceğiz. Bonuslarını da fullleyeceğiz. Şu an sadece Legendary taşların çıkartmayı bekliyorum. Çıkarttıktan sonra ben de oradayım arkadaşlar. Bu belki bir ay içerisinde olur, belki daha kısa sürede olur. Tamamen Legendary taşların çıkma şansına bağlı olarak. Fakat uzun bir süre, yıllarca belki de orada kalma durumum var arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Klanımıza bekliyoruz. Yeni videoda görüşünceye dek hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.